Ne yapıyorsun? Kim? Ha, babası mısın? İyi, kızına söyle telefonu yanına alsın. Erkek arkadaşı ben. Damadın yani. Sana mı soracağım lan nasıl konuşacağımı? La kapat şunu. <laughs> Allah Allah. Ay çok mu sert oldu ayol?
<laughs> Uzun yıllar önce çok uzak bir krallıkta Uyuyan Güzel isminde bir prenses yaşarmış. Çaresiz kral ve kraliçe prensesi uyandırabilmek için her yolu denemiş fakat başarılı olamamışlar. Ülkenin dört bir yanından gelen yakışıklı değil ama sempatik delikanlılar prensesi uyandırmaya çalışmışlar. Güzel prensesi öpmüşler, öpmüşler, öpmüşler. Prensesin ülkede adı çıkmış fakat prenses yine de uyanmamış. Tam her şey bitti derken bir mahalle düğünü her şeyi değiştirmiş.
Ya bu ne sabah köründe açmışlar bangır bangır müziği, ben dinlemek zorundayım.
Evet abi buyur. Cırt bu. Başka ne var? Abi istersen sen şu koyunun tadına da bir bak. Tam yağlı. Sevmedim. Başka var mı? Abi bir de böyle bir şey var. Ezine diyorlar adına. Yeni gelmiş. Bak bu iyiymiş ha. Sen bize bundan iki yüz elli gram ver. Tamamdır. Abi üç yüz gram geldi. Sorun olur mu? Olur, sorun yok. Buyur abi şöyle. Eyvallah. Oğlum parayı ver. Buyur abi, param burada. Ödemeyi kasaya yapıyoruz abicim.
Annem dünyadaki en önemli kurumun aile olduğunu söylerdi. Haklı ya da haksız her olayda arkamda dururdu.
Bu kumanda niye çalışmıyor? Bilmiyorum valla baba, haberim yok benim. Bu kumandayı kim bozdu yine?
Vallahi benim haberim yok. En son Aykut'un elinde gördüm kumandayı.
Ne zaman gördün anne? Bu evde hiçbir şey sağlam kalmayacak mı? Kaçıncı bozulan kumanda bu ha? He? Vallahi ben bozmadım baba.
Tamam bey, sakin ol, yaptırırız. Aykut hadi sen çık arkadaşlarına gez biraz hadi.
Gel lan. Ben yapmadım diyorum.
Babamın bana inanmaması için bir sebep vardı. Çünkü bunu benim iyiliğim için yapardı.
Koş koş yavrum koş. Ağzına, Ağzına sıçacağım baba.
Bu sene matematiğin bok gibi gelince sana bir tane özel hoca tuttum. Özel hoca mı? Evet, seneye sınavım var. Haftada iki gün gelip sana matematik anlatacak.
yirmi iki ona. Şekli çizdin mi Aykut?
Çizdim hocam.
Güzel. Bir de kosinüsü almamız lazım. Çünkü kosinüsü almazsak kosinüs küser.
Alalım hocam.
Sonra da bölme işlemi yapacağız.
Nasıl?
Çok basit. Ters çevirip çarpacaksın. Çarpacaksın.
Şekli çizdim hocam. Az yaklaştır oğlum, göremiyorum ya. Buyurun. Ha tamam. Şimdi ona bir tane yukarı dikme indirsen. Dikme. Tamam indireyim hocam. Ha, gerisi basit zaten. Formülü uygularsın. Ben balkonda bir sigara içip geleyim.
Merhaba. Merhaba.
Hanımlar hoş geldiniz.
Aa, aa gerçekten biliyor.
Ya, yeni geldiniz ya ondan dedim yani. Sizin falınıza mı bakılacak?
Aa nereden bildiniz? Aa nereden biliyor?
E, arkadaşta fincan yok, sizde var, o yüzden dedim ya. Verin.
Ha, buyurun. Aa, ben şu an gerçekten şok oldum yani.
Demek kahve içtiniz ha?
Aa vallahi bildi.
Sen terk edildin değil mi?
Aa bu nasıl bir... Orada mı gördün bunu?
Yok burada görmedim. Senin salaklığından belli. Ne bu ya? otuz lira verdin iki yüz liralık ooo oo her şeye o diyorsun ya.
İnanmıyorum, her şeyi biliyor.
Oo halbuki aa bak telve yok. Telveyi içmiş. Acı acına mı geldin falcıya?
İnanmıyorum, yemek yemediğimizi falan biliyor.
Hayatım hadi bugün arkadaşlarınla dışarı çık. Hayatım sen ciddi misin? Evet, evlendiğimizden beri zaten çıkmıyorsun. Bir kereliğe mahsus sana izin veriyorum. Hadi bugün çık. İyi çıkayım bari.
En son ne zaman ayakkabı bağladığımı bile hatırlamıyorum. Dışarısı o kadar değişmiş ki her yerde yüksek binalar var. Nasıl yaşayabiliyorlar bu kadar yüksekte? Hayat o kadar hızlı ki insanlar sürekli bir yerlere yetişmeye çalışıyor. Sanırım bu hayata tekrar alışamayacağım.
Hayatım ne yapıyorsun? Sen dışarı çıkmadın mı arkadaşlarınla? Yok yok çıkmayacağım hayatım. Ampul patlamış da onu değiştiriyorum ya, bir şey yok. Bunu bize yalan söylemeden önce düşünecektin aşağılık herif. Alo. Adamın işini bitirdim patron. Ama ortalık fena battı. Buraya acil birini göndermen lazım.
Sakin ol. Elimdeki en iyi adamı oraya gönderiyorum.
Tamam. Bekliyorum. Ablacım cesedi temizledik ya, yeter artık.
Evladım elimdeymişken şunları da toplayıvereyim çamaşırlıkta, durmasın böyle.
Ya polisler gelecek.
E dağınık mı kalsın ortalık? Bekle iki dakika, hem ayıplar polisler, öyle olur mu ele güne?
Allah'ım yarabbim.
Bak sevgilisinden ayrılmış, arkadaş gibi konuş çocukla.
Tamam ya anladım. Kanka bırak telefonu da biraz konuşalım ya. Kanka? Bana mı dedin baba? Aynen moruk sana diyorum. Ee, hatundan ayrılmışsın. Aynen peder, canım çok sık. Peder mi ya? Yani seviyorsun, değer veriyorsun. Şu gelen duruma bak abi. Boş ver bu oğlum yani, çok takma kafaya, daha neler gelir gider ya. Ya evde dört duvar üstüme geliyor yani. Şöyle çıkıp kafayı falan dağıtsak kendime gelirim. Aynen ya, çıkalım hadi kafa. Oha lan o kadar da değil.
Ya anne, baba, bak yemin ederim kaçıncı söyleyişim bu. Yok, kimse yok. Yapma oğlum, yirmi beş yaşındayım, üniversiteye gidiyorum ve kız arkadaşım yok ha. Bu hikayeye kimseyi inandıramazsın. Hadi bize bir iki isim ver.
Oğlum söyle, vallahi dalga geçmeyeceğiz.
Ya neden yalan söyleyeyim size? Yok sevgilim falan. Pekala, e, neydi şu kızın adı? Nur Sultan?
Nurbanu, Nurbanu.
Hah, Nurbanu. sıfır iki otuzda telefonla aranmış, sıfır dört on beşte kapatılmış. Buna ne diyeceksin? Ya no- normal bir arkadaşım. Normal arkadaş mı? Hanım hiç gece üst komşumuz Meryem'i arayıp bir saat kırk beş dakika telefonda öylesine konuştunuz mu?
Yo, hiç yapmadım öyle bir şey.
Avukatımı istiyorum. He, kız hukuk mu okuyor?
Peki şu bizim uzak akrabamızın kızı Merve.
Anne bu bahsettiğin ismi ilk defa duyuyorum.
He. E bir tanış, çok güzel kız, çok seversin efendi hem.
Bak bu çocuk kesin sigara falan kullanıyor.
Bence de kesin geçiyor bey. Sen şöyle sağlam bir kız buna.
Öyle bağırarak döverek halledilmez bu iş. Sen çağır, düzgünce anlatırım ben.
E iyi. Aykut gel, bir baban çağırıyor.
Efendim anne, ne oldu? Merhaba, ben sigara. İnsanların parasını harcar ve akciğer kanseri yaparım. En sevdiğim arkadaşım alkoldür.
Merhaba, ben alkol. Kötülüklerin anasıyım. İnsanları sarhoş edip kaza yaptırırım.
Ya ne kötülüklerin anası, sen benim annemsin baba. Sigara falan içmiyorum, yapmayın şöyle şeyler ya. Merhaba, ben yalancılık. Kandırmakta birinciyim. En çok anne babaya söylenirim. İnsanların hayalleriyle oynayıp... O... Hanım, sen bu bilgisayarın şifresini biliyor musun? Ben açamıyorum bunu.
Yok, ben bilmiyorum şifreyi. Aykut'u çağır açsın.
Hayır, bugün o odadan çıkmayacak o.
Git sor madem, ben ne bilirim şifresini, ben yemek yapacağım.
<coughs> Sanırım birinin bana işi düşmüş. Doğru mu baba? Bu bilgisayarın şifresi ne? Beni odaya kilitleyen adama neden yardımcı olayım ki? İt herif, arabayı vurmasaydın. Kazaydı baba, istemeden oldu. Ama bunu zaten sen biliyorsun. Bu ailedeki herkes sanki sana maddi zarar vermeye çalışıyormuş gibi geliyor. Bunun da yanlış olduğunu biliyorsun ama kabul etmiyorsun. Sen şifreyi söylüyor musun, söylemiyor musun? Parasını sen verdin. Bilgisayar da senin. O halde şifreyi kendin bul. Ulan sana minnet edeceğime gidip bilgisayarcıya yaptırırım. Baba, baba tamam söyleyeyim de çıkart artık. Vallahi sıkıldım ya.
Eh, şu omzuma doğru ya bak.
Buralar değil mi baba?
Ez kulunçları iyice. Ez, ez, eh, eh.
Baba, akşam arkadaşlarla kalayım mı ya?
Niye kalıyorsun? Evin yok mu senin, Allah Allah? Kal işte evinde.
Ya baba muhabbet ediyoruz zaten. Hadi kalıvereyim be.
Ee, yok yok kalamazsın. Hayır olmaz yok.
Ya Allah'ım.
Ha işte oraları bastır bas. Lan bu en son yaptığın hareket ne için geç?
Beş noktalı uyku tekniği baba. Ben arkadaşlara gidiyorum. İyi uykular.
Anne sen söylesen bir şey demez. Yok vallahi ben söyleyemem babana. Ya sen söylersen kesin izin verir babam, hadi ne olur canım annem. Öf iyi tamam, bekle burada. Ben babana sorup geleyim. Yaşa be annelerin en güzeli, hadi. Hadi anne al şu izni hadi ya. Abi babam bu koliyi sana gönderdi. Allah Allah, ne var ki bunun içinde ya? Biz ne diyoruz, adam koli gönderiyor, Allah Allah. Anne! Şşş, bağırma, İzin vermiyor oğlum baban, vallahi bak. Bak bu eziyeti en net yaşayan düğünden bir gün önce kına olur ya. Kına bitmiş, düğün gününün sabah kahvaltısı. Sofraya simli topuzu bozulmadan gelen kadın. Bak sofrada böyle bir yaratık var birader.
Evet teyze burası çok sıcak yani. Almanya hiç bu kadar sıcak değil. Bir de artı burada nem çok fazla yani.
Gamze biraz daha baklava yersen getireyim.
Teşekkürler Aykut, yemeyeceğim daha fazla, sağ ol.
Teyze anca park edecek yer bulabildim arabayı, öpeyim elini.
Sağ ol yavrum, geç otur bak şöyle. Aykut bak Gamze'nin nişanlısı.
Kardeşim bayram mübarek olsun. Rahatsız mı arkadaş?
Oğlum hoş geldin desene. Aykut iyi misin? Aykut! Aykut!
<laughs> Allah mesut etsin Gamze bacım. Allah'ım ya Rabbim ya baba bak iyice yavaşladı bu telefon, değiştirelim artık ya. Sen laftan anlamayacaksın değil mi? Bak yavrum, bu zamana kadar sana aldığım yeni telefonlarla küçük bir cep şop açıp zenginliğin hayalini kurabilirdin. Ama sen hala utanmadan gelmiş yeni telefon istiyorsun. Bunu bize neden yaşatıyorsun? Sana yeni telefon alınmayacak. Bunu artık anla. Alın.
Yeni telefon yok sana, bunu anla.
Annen haklı. Bu evde senden başka yaşayanlar da var. Bu kadar bencil olma. Mesela kardeşin. Sürekli senin eskilerini kullanmaktan bıktı. Artık sıra onda.
Sıra onda, sıra onda, sıra onda, sıra onda, sıra onda.
Oh yeah. Aynı be Faruk, ne yapalım? Aykut sen ne yapıyorsun? Aykut? Aykut abiye ne oldu? Efendim? Eskiden diyorum abi diyordun, ona ne oldu? Abi on sekiz olduk artık. Bak şimdi sen benim gözümden yere acil bir iniş yaptın. Şimdi sen on altı yaşındayken biz kaçtık? yirmi üç. Şimdi sen on sekiz oldun. Biz kaçız? yirmi beş. Arada bir değişim görebiliyor musun? Göremiyorum abi. Ama ne hikmetse ben çok görüyorum. Doğru Aykut abi. Sen nasılsın? İyi be kardeşim, sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Babacığım ben arkadaşlarla tatile gidebilir miyim? Arkadaşlarınla, başınızda büyük olmadan. Ya ne olacak baba, kaç yaşında adamız şimdi, üç dört günlüğüne gidip gelelim yazlıklarına. Sen istiyor çocuğu canlı görmek, getirecek iki milyon dolar.
Yolda kaldım abilem, Allah rızası için lütfen.
Bu ne oğlum? Abi işlek yere koymadığınız için iki lira toplayabildim. Yalnız burada bir buçuk lira var. Evet, elli kuruşa da su aldım, helal edin. Sen benimle dalga mı geçiyorsun lan şarj aleti? Doktor! Al bunun böbrekleri, paranın üstünü öyle tamamlarız. Derhal patron. Gözlerimi kör ettiniz, böbreğimi almayın bari. Lan benim maaşım üç bin lira, nereden bulayım iki milyon dolar? Ne iki milyon doları baba? Yok sana demedim oğlum. Yok gidemezsin, başınıza bir şey gelir.
Evet, şimdi küçük kardeşin sabah erken yola çıksın. Antalya'dan kuzeye Konya'ya devam etsin. Benim akide şekerlerini de unutmasın, özellikle söyle. Sonra Konya'dan da Afyon Eskişehir yoluyla Kütahya'ya öğlen üç gibi varır.
Saat üç gibi. Tamam anne, not aldım. Abim ne taraftan gelsin?
Abin kesin yine eşiyle tartışmıştır bu bayram niye bizimkilere gitmedik diye. O yüzden Bursa yolunu kullanmasın. Dağlık, tehlikeli. Ankara yolu üzerinden batıya devam etsin. Saat akşam altı gibi Kütahya'da olur.
Anladım ama yol bir buçuk saat uzayacak. Babaanne, halamlar geldi, ne yapalım?
Tamam yavrum, bahçe kapısını açın, arabayı park etsin.
Tamamdır. Anne! Open the gate! Bugün günlerden ne hayatım? Pazartesi. Ne pazartesi? Haftanın birinci günü. Beşinci yıl dönümümüzü de unuttun hayatım, bravo sana. Kusura bakma bir tanem. E, doktora gittim de bugün ben de hastalığımı öğrenince hala onun şokundayım. Ne hastalığı? Memento diye bir hastalık. yedi milyarda bir görülüyor. on beş saniyede bir her şeyi unutuyorsun. Bu yılki bahanem bu yani. Ne bahanesi? Unutmana sebep olan hastalık. Ne hastalığı? Kusura bakmayın, ben sizi tanıyamadım ama umarım rahatsız etmemişimdir. Ne zamandır buradayım?
Ciddi galiba.
Böyle kendi evim gibi oturdum, kusura bakmayın gerçekten. Ben sana su getireyim bir tane. Sağ olun, zahmet olmasın size. <laughs> Baba şu videoyu izlesin Allah aşkına, çok komik, sabahtan beri gülüyorum.
Ver bakayım.
Bu tabaklar konur mu misafir oğlum? Başka tabak mı var anne? Ha doğru. Anne bir de sen baksana. Ver bakayım. Var anne. E bitti bu. E bu kadar çünkü. E çok kısa. Ya anlamadım demiyorsunuz da. Şş bak bak. Temel, Alman, İngiliz bir gün uçaktalar Fransa'ya gidiyorlar. Ya baba yıllardır Temel vize alıp yurt dışına çıkıyor ve buna gülüyorsun ya. Ya bir dinle lan. Neyse Alman uçakta osuruyor. <laughs> Oh, ben doydum. Size afiyet olsun. Ya yesene şunlardan oğlum. Annen yapmış o kadar, sen genç adamsın ye. Baba vallahi çok yedim, yeter.
Oğlum hiçbir şey yemedin, yesene şunlardan.
Anne fullledim, bitti kapasite, doldum ya.
Büyüklere karşı gelinmez öyle. Sen ne saygısız olmuşsun ya. Hadi ye.
Babaanne vallahi zorlama, yiyemeyeceğim.
Genç adamsın sen oğlum, hadi ye şunlardan.
Ya enerjiye ihtiyacın olur senin, genç adamsın, ye hadi şunları. Merhaba. Aydın amca, Aykut teyze mi? Gel Mustafa gel, otur yavrum. Merhaba teyze.
Aykut öldü. Ne ölmesi, daha dün beraberdik. Doktorlar söyledi. Kolesteroldenmiş. Aydın amca yirmi beş yaşında çocuk nasıl ölsün kolesterolden?
Dur oğlum ben sana helvasından koyayım Aykut'u, onu ye.
Yok Aysel teyze ben yemeyeyim sağ ol. Ya genç adamsın sen, ne olacak, koy yanım ye.
Ya yiyin oğlum, siz gençsiniz, yiyin.
Sevgili izleyenler, son bin yılın en yüksek sıcaklıkları bu senede ülkemizi esir almış durumda. İzmir Konak'ta bulunan muhabirimiz Burcu'ya bağlanıyoruz. Evet. Evet Burcu, seni dinliyoruz.
Efendim iyi günler. E, muhabiriniz Burcu Hanım Kilot'ta belediye havuzuna giren çocukları haber yapayım derken sıcaktan eridi. Ben de kendisini bir şişeye doldurdum ne olur ne olmaz diye.
Gerçekten çok ilginç. Peki neden şişenin tamamı dolu değil acaba?
Efendim şimdi insanın yüzde yetmişi su olması nedeniyle buraya kadar dolu. Bir de olur da kendine geri dönerse diye sıkışmasın istedik, o yüzden tam doldurmadım.
Sıradaki hastamız Aykut Bey. Aykut Bey'in nesi var? Doktor Bey o da yüksek sıcaklıklardan dolayı psikolojik problemler yaşıyor. Ee, kendisini ana haber muhabiri zannediyor.
Göle yüzmeye girdiler, çıkamadılar.
Sırtına havlu koyun, havlu. Selamun aleyküm. Bayramın mübarek olsun İzzet amca. Hoş geldin Muhsin oğlum. Bak Kadir de burada. Kadir nasılsın kardeşim? Sağ ol Muhsin abi, sen nasılsın? Şükür devam. Allah bozmasın. İzzet amca ben kalkayım. Gidecek çok yerimiz var. Hadi iyi günler. İyi bayramlar, kendine iyi bak. İzzet amca sen neler yapıyorsun? Selamun aleyküm. Bayram mübarek olsun Meryem hala. Sağ ol Muhsin evladım. Bak Kadir de gelmiş, çok güzel oldu.
Merhaba
Muhsin abi, karşılaştık yine. Aynen hala, Kadir'le denk geldik İzzet amcamlarda. Meryem hala ben kalkayım. Gidecek çok yerimiz var. İyi günler. Kadir iyi bayramlar kardeşim, kendine iyi bak. Hey hala sen ne yapıyorsun? Selamun aleyküm. Bayramın mübarek olsun Hasan amca.
Sağ ol Muhsin oğlum. Kadir de gelmiş ziyarete. Sağ olun. Vallahi çok.
Merhaba Muhsin abi. Evet Hasan amca, Kadir'le bu üçüncü dejavumuz.
Kadir sen beni mi takip ediyorsun?
Abi takip etmiyorum, önce ben geldim zaten. Sen buradan kime gideceksin şimdi? Ben Sıtkı enişteye gideceğim. Tamam, biz de Nuriye teyzeye gideceğiz. Anlaştık Hasan amca, size iyi bayramlar, ben kalkayım artık. İyi günler. Hadi kendine iyi bak. Sen ne yapıyorsun Hasan abi, iyisin. Nuriye teyze, Kadir burada mı?
Gel Muhsin oğlum gel, Kadir burada gel.
Oğlum sen hani Sıtkı enişteye gidecektin? Abi Sıtkı enişteye yoktu, ben de Nuriye teyzeye geleyim dedim. Bayram mübarek olsun Nuriye teyze, hadi. Baba bu şofben kısa devre yapmaz değil mi? Ya o arabanın ikinci el piyasası nasıl baba? Onu anladım, suyu ısıtmıyor makine. Gibi yüzlerce soruya cevap alabilenleri, hiç almamış olanları ya da artık alamayanları babalar gününü kutlarım. Yaşayanlara uzun ömür, vefat edenlerin mekanı cennet olsun.
Baba düşündüm ve karar verdim. Ben e, oruç tutmayacağım.
Seni anlıyorum evlat. Ee, eğer tutmak istemiyorsan tutma. Seni buna kimse zorlayamaz. Kendi kararın. Ben de bir şey diyemem. Nasıl istersen öyle yap.
Teşekkürler baba, anlayışın için çok sağ ol.
Ya baba ne böyle Allah'ım ya.
Ya baba modemi niye söktün ya?
Evet evlat, modem bende. Çünkü biz oruç tutarken senin keyif sürmen benim zoruma gidecekti. Ama e, sana reddedemeyeceğim bir teklif yapacağım. Eğer yarın oruç tutarsan modemi sana geri verebilirim.
Vallahi bey çok sıcak. Dilim damağım kurudu. Acıkmadım da acayip sıcak susadım.
Ee kolay değil oruç tutmak.
Baba acayip sıcak, ben dayanamıyorum. Vallahi acayip susadım.
İşte böyle güzel.
Ben tutmayacağım baba, su içeceğim gidip.
Saçmalama, benim oğlum asla orucunu bozmaz. Benim hanımım asla sıcaktan bayılmaz. Zor, bunun ben de farkındayım. Ama tarih bugünü yazacak. Tarih nasıl sabrettiğimizi yazacak. Hazırlanın ev halkı. En güzel kıyafetlerinizi giyin. Çünkü bu akşam iftarı Konyalı Mehmet Usta'da yapacağız.
Oley be!
Yalnız iki lahmacundan fazlasını söylemek yok he.
Uf, hangisini koysam? Bir tanem ya fotoğraf koyacağım da Instagram'a, hangisi daha güzel? Sen bir baksana, karar ver.
Bakalım, evet. Evet, sıradaki bu da e, evet e, bir tanem başıma bir bela gelmeyecekse bir şey söylemek istiyorum.
Söyle hayatım.
Bu fotoğrafların hepsi aynı gibi mi acaba?
Saçmalama, nasıl hepsi aynı? Burada uzakta bir yere bakıyormuş gibi çekildim. Burada gerçekten uzakta bir yere bakarak çekildim.
Ben çok özür dilerim. Gerçekten hiç bilmiyordum yani.
Anne acayip acıktım ya. İftara ne kadar var?
Yavrum sabret, üç saat kaldı.
Allah'ım.
Evin büyük oğlu Aykut gizli gizli su içerek orucunu bozmuş ve diskalifiye olmuştur. Orucunu tutmaya devam edenlere Allah sabır versin.
Sana Allah'tan baban uyuyor da duymadı anonsu.
Lan it, orucunu mu bozdun?
Ya Halil film izleyelim diyor.
E tamam işte Merve, git, ne olacak?
Ya tamam altı aydır beraberiz ama ilk defa evine gideceğim yani tedirgin oldum.
İlk defa mı? O zaman başka. Birinci silahın. Basit bir ruj gibi görünebilir ama eğer seni öpmeye kalkarsa sonuçlarına kendi katlanacak.
Aa tamam o zaman yanımda olsun.
Küçük minik bir tel toka. Ne kadar zararlı olabilir? Ama acil bir durumda bunu ortadan ikiye ayırırsan kırk altılık bir barettaya dönüşüyor.
<laughs> Bu mu dönüşüyor?
Ve en güzel silah.
E deodorant bu.
Deodorant gibi göründüğüne aldanma. İçini boşaltıp biber gazı koyduk. Herhangi bir tehlike anında onun gözüne sıkabilirsin.
Ya bir de kör olmasın çocuk.
Ama ne olacak be?
Bunların hepsi tamam da. Ya babam arayıp telefonu sizi isterse?
Bunu daha önce düşündük. Sadece yapman gereken kendi telefonunun hoparlörüne tut ve play'e bas.
Ver bakayım.
Alo Hikmet amcacığım, nasılsınız? İyiyiz iyiyiz, biz de Merve ile oturuyoruz işte, dışarısı çok sıcak, çıkmıyoruz.
Peki bir erkek ne zaman kız arkadaşıyla gerçekten gurur duyar biliyor musun hayatım?
Ne zaman hayatım?
Çok basit. Herhangi bir ortamda futbol maçı izlerken kız arkadaşının takıma verdiği desteği gördüğü zaman.
Oo, ben çok tezahürat bilirim ki.
Muhteşemsin, söyle bir tane.
Tamam. Domatesin çekirdeği kırmızı kırmızı. Türkiye bu kupanın yıldızı yıldızı.
Bir tane beş A beş B sınıf maçı izlemeyeceğiz. Bak Euro iki bin on altı yazıyor. Sen hasta mısın?
Oğlum hadi bak, yarım saat kalmış iftara. Pide al gel.
Anne yapma, gönderme beni o kalabalığa.
Hadi çabuk çabuk.
Of.
Ben çıkıyorum anne.
O silahı ne yapacaksın oğlum?
Belli olmaz anne. Dursun yanımda. Olur da biri bizim yumurtalıyı kapmaya çalışırsa bedelini ödemek zorunda kalacak. Üstümde çok emeğiniz var. Hakkınızı helal edin. Olur da gelemezsem dünden kalan pideleri ısıtıp yersiniz. Baba. Ne var ne?
Sen niye böyle olur olmadık her şeye sinirleniyorsun ya? Vallahi çocuk haklı bey. Gel seni bir psikoloğa götürelim hadi.
Ne psikoloğu lan, deli miyim ben?
Ya delilikle ne alakası var? Gideceksin, derdini anlatacaksın, rahatlayacaksın.
Orhan Bey, size bir iki resim göstereceğim. Aklınıza ilk gelen şeyi söyleyin lütfen. Birinci resim.
Vallahi daha otuz beş ay var evin taksidinin bitmesine. Çek, değiştirme.
Anlıyorum. Peki bu?
Bak yeni ayakkabı. Oğlum ben daha yeni ayakkabı almadım mı sana?
Evet.
Evet, bugün yeni bir arkadaşımız bize katıldı. Orhan Bey'e hoş geldin diyelim arkadaşlar.
Merhaba.
Hoş geldiniz Orhan. Orhan Bey hoş geldiniz. Bir akşam odama gelin, size şarkı okurum. Sevgi.
Hoş geldin Orhan Usta. Sen betonu döktün mü bizim binaya? Bak onlar sağlam olsun. Ha, gerek yok ya psikoloğa falan. Bunlar her ailede olan şeyler. Bakmayın siz.
Allah mübarek etsin. Bunlar ilk anda yapılacak şeyler.
Allah'ım daha dört saat var ya.
Çocukla ilgili yapılması gereken, ilk anda yapılması gereken şeyler. Bu arada bir soru.
Aykut merhaba.
Tanıyamadım ama.
Ben niyetliyim, bir şey almayacağım, sağ olun. Beni tanımaman normal Aykut. Çünkü şu anda rüyadasın ve ben senin bilinçaltının bir yansımasıyım. Üstündeki tişörte bak, elindeki kitap, bu kafe. Buraya nasıl geldin? İşte rüyalar böyledir. Asla nerede başladığını bilemezsin. Ve en güzeli de burada geçireceğin bir dakika normal hayatta bir saate eşit.
Harbi mi?
Gerçekten.
E iyi dört beş dakika takılayım o zaman ben burada.
Ya daha nasıl açayım? Atamıyorsun sen zaten gol. Tamam atıyorum hadi. Hadi bende. Sıra bende hadi. Ses ne?
Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Oğlum hadi kalk. Oğlum hadi ezan okunuyor, kalk, iftar vakti.
Tamam geliyorum anne.
Ben seni göndermeyeceğim demiyorum. Adam gibi dersini çalış, sınavını kazan, arkadaşlarını tatile göndereyim.
Oğlum hava ne güzel, ne ders çalışması, bırak şunu çıkalım hadi.
Ders çalışıyorum, kafamı karıştırma.
Oğlum ne ders çalışması ya? Gönderecek mi seni tatile sanki?
Niye göndermesin? Sınavı kazanırsam göndereceğim dedi.
Lan gönderecek olsa zaten gönderirdi. Bırak şu kitapları çalışmaya bırak.
Yeter artık, yeter yeter, gideceğim o tatile, bırak yakamı bırak. Oğlum ne oluyor?
Odamı topluyorum baba. Bu gürültü ne ya? Böyle bağırıp çağırıyorsun, korktuk ya.
<laughs> Beni öldürmeye çalışıyor salak. Ders çalışmaktan kafayı yedi. <laughs>
Ulan var ya seni geberteceğim oğlum. Oğlum kimle konuşuyorsun?
Uf, hangisini koysam? Bir tanem. Ya fotoğraf koyacağım da Instagram'a. Hangisi daha güzel? Sen bir baksana, karar ver. Bakalım, evet.
Evet, sıradaki bu da e,
Evet. E, bir tanem başıma bir bela gelmeyecekse bir şey söylemek istiyorum.
Söyle hayatım.
Bu fotoğrafların hepsi aynı gibi mi acaba?
Saçmalama, nasıl hepsi aynı? Burada uzakta bir yere bakıyormuş gibi çekildim. Burada gerçekten uzakta bir yere bakarak çekildim.
Ben çok özür dilerim. Gerçekten hiç bilmiyordum yani.
Anne acayip acıktım ya. İftara ne kadar var?
Yavrum sabret, üç saat.